Şimdi başlamadan önce söylemek istediğim bir şey var. Yok işte şunu yapmazsan mezuna kalırsın. Yok bu ay şöyle yap, derece yap, cart curt falan. Ya bunlardan sıkılmadık mı arkadaşlar? Yani senin önerdiğin 2-3 maddeyi dinlemedim diye ben mezuna kalacağım. He? Aynen kardeşim. Senin önerdiğin 2-3 maddeyi ben yapmadım diye mezuna kalacağım. Aynen. Öğrenci strese mi girsin istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama yani bunlara gerek yok arkadaşlar. Aklımız var, fikrimiz var. Ben bu yola ilk başladığımda yine aynı serüvenleri anlatmayacağım. Beni tanıyan tanıyordur şu anda artık. 12'ye geçerken 37 netlik sürece başladığımda kimse inanmıyordu zaten. Hani kimse büyük derecede beklemiyordu. Ben de kendimden çok büyük dereceler beklemiyordum başta. Ancak sonrasında işte biraz araştırınca, o isteğim uyanınca artık bir şeyler değişmeye başladı. Ekim ayı geldiğinde ben hala 67 net falan yapıyordum. Yani direkt hocalar gözünde, arkadaşlar gözünde ilk 50 bin bile olmaz gözüyle bakılıyordu. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar öyle basma kalıp şeylere sığmanıza gerek yok. İşte bu aylarda şu netlerde değilse geçmiş olsun falan filan, bunların tamamı fasafiso. Öncelikle bunlara kulağını kapatmanı istiyorum. Bu tarz seni strese sokacak kişileri gördüğün an engelle gitsin. Tamam. Şimdi ben bu videoda sana 5 adet şey önereceğim. Senin zaten aklın var, fikrin var. Bunları düşün, değerlendir, düşün, taşın, et. Ondan sonra bazılarını uygula, bazılarını istersen uygulama. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için aşağıdan beni takip edebilirsiniz. Şimdi videoya geçiyoruz. Şimdi ilk önerinin birinci kısmındayız. Yani 75-80 bantlarındaki öğrenciler ya da daha üstündeki öğrenciler için. Arkadaşlar okulu verimli geçirmek çok önemli. Biliyorum okul verimsiz diyorsunuz, işte bizi çok dezavantajlı duruma düşürüyor falan filan. Hele son bir senedir artık işte MEB devamsızlık affının olmayacağını falan filan açıkladı. Bu tarz muhabbetleri biliyorsunuz. Gerçekten iş sıkıntılı bir yerlerde duruyor. Ancak bence okulun gerçekten çok avantajlı olduğu bir nokta var. Ve bu avantajı hiçbir yerde bulamazsınız. Nedir o? Ses. Arkadaşlar okuldaki sesi çok iyi kullanmamız lazım. Belki biraz farklı bir öneri gelebilir, ya bu ne diyor falan filan. Rutinlerinizi okulda yapmanızı öneriyorum. Bunlar nedir? İşte paragraf çözmek olabilir, problem çözmek olabilir, geometri çözmek olabilir. Odak gerektiren rutinlerinizi okulda yapmanızı istiyorum. Eğer 80 bantların üzerindeyseniz bu arada paragraf, problem, geometri rutini yapmanıza gerek yok. 2-3 günde bir tyt matematik denemesi çözebilirsiniz ya da tyt Türkçe denemesi çözebilirsiniz. Eğer öğle aranız varsa tercihim öğle arası çözmek. Ancak öğle aranız yoksa bunları 20-20 ya da 10-10 bölerek çözmenizdir. Bunu neden yapıyoruz? Şimdi sene sonunda YKS'ye girdiğimizde YKS'nin nasıl bir ortam olduğunu bilmiyoruz. Nasıl bir ortamda gireceğimizi biz belirlemiyoruz. Bundan dolayı da bizim her koşula alışkın olmamız lazım. Bir örnek vereyim. Mesela bu sene 2024 YKS'de Fenerbahçe'deki başkanlık seçimleriyle Şükrü Saraçoğlu stadında yapılan başkanlık seçimleriyle yks aynı gündü. Stadın tam karşısında bir tane de okul var. Orada yks yapılıyor. Şimdi düşünsenize orada Aziz Yıldırım bağırıyor, sesleniyor, Ali Koç sesleniyor falan.
Gibi olduk hepimiz ya. Ayıp ya.
Ayıp.
Sen sınavı çözüyorsun, bir anda oradan Aziz Yıldırım bağırıyor, Ali Koç bağırıyor falan. Yani böyle bir ortamda girebileceğini hayal edebilir miydi bu öğrenci? Hayır. Ama o ortamda girdi. Şimdi senin de nasıl bir ortamda gireceğin belli değil. O yüzden senin her senaryoya alışkın olman lazım. Bunu da en güzel kazanmanın yolu okuldur arkadaşlar. Sen işte bu sesin ortasında odağını koruyabiliyor musun? En güzel test alanı budur. O yüzden rutinlerinizi mutlaka, yani benim tavsiyemdir tabii ki, teneffüslerde yapın. Teneffüslerde okul zamanı bunu bir aradan çıkartın. Onun dışında kalan teneffüslerde eğer teneffüsleriniz kalırsa burada da ayt soru çözümleri yapabilirsiniz. Eğer okul hocanızı takip ediyorsanız o dersten sonra çözümünü yapabilirsiniz. Kendi başınıza ilerliyorsanız bir gün öncesinde ne çalıştıysanız o güne ayt soru çözümü olarak onu koyabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci kısma. Bir önceki bantta bir şey önerdim. Paragraf, problem, geometri rutininizi direkt okulda yapın. Bir önceki banttaki arkadaşlara 2-3 günde bir tyt matematik, tyt Türkçe denemesi çözebilirsiniz demiştim. Burada sakın çözmeyin. Sizin için daha erken olduğunu düşünüyorum. Biraz daha artık 70-75 bantların üzerine çıktıysanız birinci kısımdaki rutini yaparsınız. Ama 75-80 bandının aşağısındaysanız sizin normal paragraf, problem, geometri rutini yapmanız lazım. Bunu da okulda yapmanız lazım. Bunun sebebini bir önceki bantta anlatmıştım. Şimdi tekrar anlatıp uzun uzun sürenizi almak istemiyorum. Onun dışında kalan zamanlarınızda ise TYT'deki açıklarınızı belirlemeniz lazım. TYT'de açığınız neyse onun üzerine kapanacaksınız. Okulda öncelikle bunu halledin, eve AYT'yi bırakın. İlk öneride 75-80'in aşağısındaki öğrencilere sizin TYT'deki eksiklerinizi tespit etmeniz lazım demiştim. Burada da deneme yapmanız çok önemli. Özellikle okulunuz var, dershaneniz var. Sizin ilerleyiş tarzınız şu şekilde olmalı. Ben sıfırdan işte oturayım, işte 2 tane tyt kaynağı çözeyim, 3 tane ayt kaynağı çözeyim. Bunlara vaktiniz yok maalesef arkadaşlar. Sizin biraz daha stratejik hareket etmeniz lazım. Alacaksın kardeşim denemeyi önüne. Eğer 75-80 bantların üzerindeyse haftada bir ya da belki 2 tane de olabilir. Eğer 90-100'leri de görüyorsanız 2 tane de çözebilirsiniz. Ancak 75 bandının aşağısındaysanız 2 haftada bir, 3 haftada bir deneme çözmenizi artık öneririm. Bu denemelerde de şuna dikkat edeceksiniz. Ben nereden kaçırıyorum? Ben neyi unutmuşum? Bunların tek tek denemeye açacaksın, önüne koyacaksın, kenara da kağıdını koyacaksın, kağıdını kalemini alacaksın, not edeceksin. Şu soruda şu yüzden yanlış yaptım. Kısa notlarla yaz. Çok zamanını almaz zaten ama çok büyük bir çalışmadır bu. Bunları bir yaz. Eksik konularını belirle. Hani okulda tyt ağırlıklı çözüm demiştim ya ilk öneride. İşte burada tyt ağırlıklı soru çözümlerinizi, okulda çözeceğiniz soru çözümlerinizi bu eksikliklerinize göre yapabilirsiniz. Burada da dediğim gibi denemeler çok önemli. Türkiye geneli denemelere mutlaka katılın. Eğer yakınınızda bir kurum varsa oraya gidip bir deneme kulübüne yazılabilirsiniz. Aylık ya da haftalık olarak denemeler yapıyorlar size. Eğer kurumunuz yoksa da online'da endeneme.net diye bir site var. Oradan işte giriyorsun, kaydını oluşturuyorsun. Sana en yakın kurumlarda Türkiye geneli denemeler yapılıyor.
15 adet kulübe kaydolan öğrencilere 9 adet de Türkiye geneli deneme yapıyorlar yanlış hatırlamıyorsam.
Ve yanında Kunduz aboneliği de veriyorlar. Bu işte soru çözdürebildiğin, hocalara soru çözdürebildiğin uygulama var ya Kunduz. O tarz bir paketleri de var. Hani ikisini bir arada aradan çıkarmış olursun. Eğer dediğim gibi yakınında böyle bir kurum yoksa ya da daha uyguna bir kurum yoksa Endeneme.net'i de kesinlikle bir değerlendirmeni öneririm. Çünkü Türkiye geneli denemeler gerçekten çok önemli. Özellikle 3, 4, 5 gibi yayınlar, yani büyük yayınların Türkiye geneli denemeler çok değerli oluyor. Çok kıymetli oluyor. Bunlara da girmen gerçekten çok önemli olur. Eğer ki bunlara hiçbirine imkanın yoksa bile kendin denemeyi al, git kafede, kütüphanede, buralarda çözmeni öneririm. Bu arada endeneme ile ilgili bilgi almak isteyenlere açıklama kısmına link bıraktım. Oradan tıklayarak kendi sitelerine gidip şey yapabilirsin. Ben hani çok fazla uzatmayayım, çok da böyle reklam gibi anlaşılmasın. Sizin gireceğiniz sınav yaklaşık 2,5-3 saatlik bir sınav. 2,5-3 saat boyunca sizin odağınızın maksimum seviyede kalması lazım. Bazı arkadaşlar var. Abi ben Pomodoro yapıyorum. Yarım saat çalışıyorum. 45 dakika çalışıyorum. Yani senin gireceğin sınav, üzgünüm ama 2,5-3 saatlik bir sınav. Yani senin kendi çalışmalarında kullanacağın Pomodoro'dur, carttır, curttur, bunlar gerçekten saçmalık kalıyor. Çünkü senin 3 saatlik bir odağa ihtiyacın var. O yüzden eve geldiniz, çalışacağınız zamanınız var. Eğer dershaneniz varsa bu arada çalışma zamanınız daha da azdır. Ancak çalışabileceğiniz maksimum saat neyse o kadar çalışın. Kendinizi sınırlandırmayın. Minimum 1 saat çalışmaya çalışın ama önerim 2 saat masanın başında oturup ders çalışmanızdır. Tabii ki ara ara verimliliğiniz düşecektir. Çünkü okul yorgunluğu ya da varsa dershane yorgunluğu vardır. Veriminizin düşmesi çok normal ancak masa başında kalmanız çok önemli. O yüzden periyotlarınız artık bundan sonra mutlaka 1 saat veya 1 saatin daha da üstünde çıksın. Çünkü artık yaz aylarını maalesef geride bıraktık. Yaz aylarında şunu diyebiliyorduk. Alışman için yarım saat başlayabilirsin. 45 dakika başlayabilirsin. Bunları diyebiliyorduk. Ha, çalışmalara sıfırdan başlıyorsan yine hani yarım saat 45 dakikalık çalışmalarla başlayabilirsin. Ancak bunu mümkün olduğu en kısa zamanda 1 saatin üzerine çıkarmaya gayret göster derim. Şimdi geldik dördüncü öneriye. Aslında videonun ana konsepti burası. Tyt mi çalışmalı, ayt mi çalışmalı? Ben bu okul sürecinde tyt ayt dengesini nasıl sağlamalıyım? Şimdi öncelikle 75-80 bandının üzerindeki öğrenciler için konuşacağım. Eğer ki siz bu bantların üzerindeyseniz artık sizin yavaştan TYT'nin konusal kısmı ile ilgili bağınız ayrılmaya başladı. Artık sizin gününüzün %80'ini %90'ını AYT'ye ayırmanız lazım. İlk başta önerdiğim gibi tyt rutinlerinizi sabahtan yaparsınız okul vaktinde, akşam full time bir şekilde ayt basacaksınız. Özellikle şunu öneriyorum. Okuldan bir adım önde gidin. Okulu sürekli tekrara bırakmaya çalışın. Okuldaki hocalarınız iyi olsa bile siz okula eğer o konuyu görmüş bir şekilde giderseniz okulla çok daha iyi pekişecektir. Bu dediğimi bir yapın. Etkisini siz kendiniz göreceksiniz. Konuları unutma olasılığınız neredeyse sıfırlanacak. İkinci kısma geldiğimizde ise üçüncü maddede şunu önermiştim. Deneme çözün, eksiklerinizi belirleyin. Eğer TYT'de ilerlediğiniz ve istediğiniz netlerde değilseniz o zaman denemeyi çözün. Eksikleriniz neyse onlara gömülün. Okul zamanının çok büyük bir kısmını TYT'ye ayırın. Eve geldiniz, bir periyot TYT'ye ayırın, bir periyot da AYT'ye ayırın. Bu şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Eğer TYT'ye yeni başlıyorsanız öncelikle AYT'yi karıştırmadan TYT'nin belli bir seviyesine kadar gelmenizi öneririm. Bu seviye nedir? Tyt matematikte problemlere geldiyseniz artık ilk eşiği atlattınız demektir. Problemlerden sonra artık AYT'de başlayabilirsiniz.
Yavaştan ayt temellerinizi de oluşturabilirsiniz. Ancak problemlere gelene kadar mutlaka sadece tyt odaklı gidin. Çünkü matematikteki ilk baştaki o konular çok değerli. Şimdi arkadaşlar genel olarak nasıl çalışmalıyım, nasıl bir programım olmalı gibi sorular çok alıyorum. Bunun cevabı şudur arkadaşlar. Hiç fark etmez. İnanın bana hiç fark etmez. Siz düşünebilen insanlarsınız. Sizin aklınız var, fikriniz var. Bazı şeyleri düşünebiliyorsunuz, idrak edebiliyorsunuz. Benim anlama kapasitem nasıl çalışıyor? Az konu mu yoksa çok konu mu çalışmalıyım? Az konu çalışıp öz bir şekilde öğrenen bir yapınız varsa o zaman şöyle yapabilirsiniz mesela. Örneğin sizin kaç tane çalışacak dersiniz var? Bir sayısalcı olduğunuzu düşünüyorum şu anda. Matematik, fizik, kimya, biyoloji. Tamam mı? 4 tane dersin var. Böl kardeşim ikiye. Ne yap? Matematik, biyoloji yap, fizik, kimya yap. Bir gün matematik, biyoloji çalış, bir gün kimya, fizik çalış. Ha ben matematikte çok çok eksiğim. Fizik, mizik yine birazcık var. Matematikte hiçbir şey yok. O zaman otur her güne matematik koy, yanına bir ders daha al. Ha abi ben öyle yapmak istemiyorum. Ben şöyle yapmak istiyorum. Bir ay boyunca fiziğe kapanacağım. Fiziği çözeceğim. Ondan sonra fizik bittikten sonra fizikten bir branş denemesi alacağım. Branş denemesini çözerken kimya çalışacağım. Bu da olur mu? Olur. Kimyayı da çalıştıktan sonra kimyadan da branş denemesi çözeceğim. Fizik artı kimya denemesi çözerken biyolojiye çalışacağım. Olur mu? Olur. Bunların hepsi olur arkadaşlar. Yok şöyle çalışmalısın, yok böyle çalışmalısın. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Siz kendinizi bizden daha iyi tanıyorsunuz. Kendiniz nasıl bir çalışmaya daha uygunsanız ona yönelin. Ancak dediğim gibi ayt çalışmalarınızı daha çok böyle akşama bırakırsanız, yani eve bırakırsanız daha iyi olur sizin için. Okul biraz daha böyle odak bozucu bir şey olduğu için orada böyle tyt ile ilgili böyle daha çok odaklanmanı gerektiren şeyleri halletsen daha iyi olur. Akşama da AYT'yi bırakırsın. Program olarak da dediğim gibi ne istersen onu yap. Hiçbir şekilde yanlış yapacağını ben düşünmüyorum. Çünkü düşünebilen varlıklarız. Sen neyi ne zaman yapacağını planlayabilecek birisin. Kendine biraz güven. Senin bana ya da başkasına ihtiyacın yok. Kendine biraz güven.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Planını yap, ona göre bir ilerleyiş yap. Bu konuda özellikle şunu öneriyorum. Uzun vadeli planlar yapın. Ben şu şekilde ilerleyerek şu ayda TYT'yi bitireceğim ya da AYT'yi bitireceğim. Bu şekilde uzun vadeli planlar da yapın ki arada bir kendinizi değerlendirin. Ben şöyle bir hedef koymuştum. Bu hedefe ne kadar yakınım? Bu hedefin çizgisinde ne kadar doğru gidiyorum? Bunları bir değerlendirirsiniz süreç içerisinde. Uzun vadeli planlarınız da olsun. Şimdi geldik 5. önerime. Bakın bu öneriyi çok fazla öyle her yerde bulamazsınız. Böyle altın niteliğinde bir öneridir. O yüzden sona sakladım. Çünkü videonun bu kısmına kadar genelde çoğu insan dinlemez. Arkadaşlar bakın sanki böyle şey gibi anlattım ama sözel konularda, sözel konular nedir? Biyoloji, onun dışında işte felsefe, din, özellikle felsefe ve dinle çok yaptım bunu. Bir gün öncesinden 10 dakika boyunca felsefe ve din için Apotem'in sosyal konu özet kitabı vardı. Öyle bir kitabı vardı.
Onu kullanıyordum. Oradan açıyordum. 5 sayfa okuyordum. 5 sayfa terimleri okuyordum. İşte ahlak felsefesi. Ahlak felsefesi nedir? İşte birkaç cümleyle oradaki yazıyı okuyordum. Bunları okurken de bir kenardan ses kaydını alıyordum. Yaklaşık 10-15 dakikalık bir ses kaydı oluşuyordu. Ve ben bunu ertesi sabah okula giderken dinliyordum. Normalde ne yapıyoruz? Müzik falan filan dinliyoruz. Birileriyle konuşuyoruz falan. Bunları yapmayın. Onun yerine açın bu ses kayıtlarını ara ara dinleyin. Tabii her gün yapmanız şart değil. Her gün de bunu yapın diyemem. Çünkü ben de her gün yapmadım. Ama bazı günler akşamından 10 dakikalık bir ses kaydı aldım ve sabah okula giderken onu dinledim. Bir de aynı ses kaydını okuldan dönerken dinledim. Yarım saatlik bir yolum vardı. O yarım saatlik yolu yürürken bir yandan da kulaklıkta dinliyordum. 15 dakikaydı. Yani 15 dakika müzik dinliyordum. 15 dakikada o ses kaydını dinliyordum. Bu ses kayıtlarının etkisi aynı bir müzik gibi oluyordu. Yani neredeyse unutma ihtimalim çok azalıyordu. Bunu kesinlikle yapmanızı öneririm. Bu sizi 1-0 öne geçirecektir. Hem de günde sadece 10 dakikanı ayırarak tüm tyt sosyali bu şekilde bitirebilirsin. Evet, benim genel olarak 5 önerim bu şekilde. Eğer aklında daha fazla soru varsa aşağıya yaz, bekliyorum. Bazıları video konusu olabilir, cevaplamayabilirim ama not alıyorumdur mutlaka. Bazılarını da zaten gördüğüm an orada cevaplıyorumdur. Eğer video senin için faydalı olduysa aşağıdan beğenmeyi, bir de kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak, hoşça kal, başarılar.